Sormamız icap ediyor. Ülkemizin en disiplinli gücü
Saadet Partisi Zonguldak İl Başkanı Burak Erol'un başkanlık ettiği toplantıya İl Divan Kurulu üyeleri, ilçe başkanları, genç ve kadın kolları yöneticileriyle partiler katıldı.
neden sahaya Mehmetçiğimiz ilk andan itibaren sürülmedi?
Yoğun katılımla gerçekleşen toplantıda bir konuşma yapan Saadet Partisi İl Başkanı Burak Erol, ülke ve Zonguldak gündemini değerlendirdi. Konuşmasında ağırlıklı olarak ülkede yaşanan deprem felaketine değinen Burak Erol, devletin deprem bölgelerine geç kaldığının altını çizerek, madencilerin arama kurtarma operasyonunda hiçbir canlının girilemez dediği yerlere girerek vazgeçilemez olduğuna değindi. Saadet Partisi İl Başkanı Burak Erol'un konuşmasının ardından toplantı basına kapalı olarak devam etti.
İlkokuldan beri Türkiye coğrafyasının bir deprem bölgesi olduğunu, deprem öldürmez, bina öldürür anlayışıyla yedi yaşından beri bu bilgiyle donatıldık. Peki bu gerçeğin bilinmesine rağmen yetkililer tarafından gerekli hazırlıklar yapılmış ve yeterli tedbirler alınmış mı? Maalesef ki hayır. Yaşanan bir depremi büyük bir afete çeviren ve yıkımın boyutlarını artıran işte bu vurdum duymazlıktır değerli arkadaşlar. Deprem öncesi ciddiyetsizlik, deprem anındaki acziyet ve sonrasında koordinasyon konusundaki beceriksizlik maddi ve manevi kayıplarımızı kat be kat artırmıştır. Bu bölgede, bu bölgede tarihi tam olarak bilinmese de tahmini olarak beklenen bir deprem konusunda yüzlerce uzman hem tarih verdi hem depremin sarsıcı boyutları için şiddetleri ifade ettiler. Yapılması gerekenler konusunda da belki binlerce rapor hazırlandı. Allah aşkına bu raporların hangisi dikkate alındı? Depreme hazırlık konusunda neler yapıldı? Daha doğrusu neler yapılamadı? Muhterem arkadaşlar, çok değerli teşkilat mensuplarımız. Diyelim deprem öncesi hazırlıklar yeterince yapılmadı. Tamam. Peki afet sırasında ve sonrasında nasıl bu denli bir beceriksiz bir süreç yönetildi? Sevk edildi.
Kimsenin girilemez, kimsenin o bölgeye girmeye cesaret edemediği, adeta ölümü kucaklayarak yüzlerce can kurtardılar. Madencinin ve madencilik kültürünün ülkemiz açısından arama ve kurtarma konusunda vazgeçilmez olduğunu hep birlikte müşahede ettik.